Teremyağdan Ramazan sofralarınıza lezzet katacak bir tarif. Yufkada rulo köfte. Malzemelerimiz: iki yemek kaşığı teremyağ, yüz elli gram tavuk but kıyması, üç yüz gram dana kıyması, iki yüz gram kuzu kıyması, yüz gram mantar, bir adet yumurta, iki adet rendelenmiş soğan, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı yenibahar, bir çay kaşığı fesleğen, bir su bardağı bayat ekmek rendesi, bir su bardağı iç antep fıstığı, bir adet yufka. Hadi başlayalım. Yoğurma kabına ilk olarak iki yemek kaşığı teremyağı, yüz elli gram tavuk kıymasını, üç yüz gram dana kıymasını, iki yüz gram kuzu kıymasını, bir adet yumurtayı, yenibaharı, karabiberi, bir çay kaşığı kimyonu, bir su bardağı bayat ekmek rendesini, bir su bardağı iç antep fıstığını ve fesleğeni ekliyoruz. Mantarlarımızı ve soğanlarımızı da mutfak robotundan geçirip onları da karıştırma kabımıza alıyoruz. Güzelce yoğurduktan sonra on beş dakika beklemek üzere kenara alıyoruz. Yufkamızın bir ucunu hafifçe içeri doğru katlayıp en uç kısmına uzun bir şekilde köftemizi yayıyoruz ve rulo şeklinde sarıp ortadan ikiye keserek dolapta en az iki saat dinlendiriyoruz. Daha sonra dinlenen köftemizi genişliği bir parmak olacak şekilde dilimler halinde kesip yapışmaz yüzeyli bir tavada arkalı önlü kızartıyoruz. İftar sofralarınıza yepyeni bir tat getirecek yufkada rulo köfte servise hazır. Afiyet olsun.